Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte The Twins'te yani ikiz kuzenlerde misafir modu, yani kısaca Granny ve Grandpa'nın olduğu modu oynuyoruz. Hemen başlayalım. Siz de like atıp ve abone olun. Hemen başladık oyunumuza. Polisler bizi şimdi çıkaracaklar merdivenlerle. Çıkarıyorlar. Çıkarıyorlar. Çıkarıyorlar ve çıkardılar. Güzel. Diyor hırsızlık yapmaya, yani onların eşyalarını şey yapmaya ve evi gezmeye ve oradan onları öldürmeye gidebiliriz. Bunu atınca bir ses çıkıyor ama gelmiyorlar. Onu denedim ben sizler için. Yani hiçbir korkumuz olmayacak. Korkmuyoruz değil mi? Zaten bu oyun pek korkunç değil ama geldi mutfakta oluyorlar. Kadın maskesi de mutfakta ama.
I see you.
Olamaz. Aç. Geliyor, geliyor, geliyor. Büyük ihtimalle yakalayamayacak. Ama daha göremedim Slender maskesi olup olmadığını. Yoktu galiba da tam göremedim. Bir de hala orada söyleniyor ya. Planımı mahvetti. Biraz bekleyeceğim o üst kata bir gitsin. Yeter kadar. Uf, yes. Maskeyi buldum. Ama ilk önce etrafı bir kontrol edeceğim. Şunları atarsam bir şey olmaz. İki oldu. Maskeyi buldum. Kimse yokken bari şu dinamiti alayım. Patlatırız bu üçünü. Green de var. Green de birazdan... Ay ben seni yapacağım. Neyse. Bize eğer çekici açarsa görürlerse saldırmazlar. Yani saldırmıyorlar. Demek istedim. Green tek atıp. Aa, Bob geliyor. Bek gelmiş bile. Ve korkuttun beni. Buradan bir şey alsaydım. Bakın Green de geldi. Benim favorim şey Grandpa ve işte Grandpa ya. Benim favorim Grandpa vallahi.
Sonraki favorim Beck. Sonraki üçüncü sıralamamda Bob. Dördüncü sevme sıralamamda da evet Granny. Granny bana kalp çıkartıyor. Granny sen beni sevdin galiba. Ana bu bana aşık oldu. Ben kaçayım en iyisi, bu bana aşık oldu. Hayır ben senin... Vallahi aşık oldu bana. Aşık olması böyle kalpler çıkmaz arkadaşlar yani. Hiç normal değil. Yine arkadaşlar. Hepinize yetecek kadar insan eti var. Bak insanım ben. Bek, bek gel. Öleceğim. Oğlum durun. Burada bir el gördüm. O el. Şöyle bir adım daha ilerledim. Şey de gelmiş bu arada. Dur. Şey. Bek de gelmiş. Burada gülmesini duydum. Burada daha bomba var ve yes. Uy, ezdi onları. Bek de buradaymış. Arkadaşlar peki Allah rahmet eylesin. Şuna bakın. Egzersiz yaparken yakalanıp ölmüş. Granny sen niye buradasın? Granny senin bir suçun yoktu. Granny aşağı git. Aferin. Artık bu. Grandpa merhaba, ben gidiyorum. Nereye gidiyorlar? Lan bunu konuşma. Terbiyesiz. Bak o kadar dedesinde bir şey demiyorum. Çakarım ağzına bir tane ha. O güzel zehir. Bunu Bob'un kahvesine katacağım ve Bob bir zehirlensin bakalım. Ama ilk önce etrafımı kontrol etmem lazım. Sen maske çıkardığım an çünkü beni görecekler. Bakın dede burada mı? Yok dede değil.
Biraz zeytinyağı ezmesi çok oluyor.
Pis yapıp hemen maskenin içine gireceğim. Böylece içecek Bob kahveyi. O kahveyi içireceğim ona. O kahveyi Bob'a içireceğim. Buraya bakacağım şimdi.
Biraz tarçınlı yapacağım ben.
Neyse dede de oradaydı. Dede hiç utanmıyor. Lanlı manlı konuşuyor vallahi.
Zaman yüzdedir. Hatta ben bunu çok çabuk hazırlayacağım.
Can yeleği yapabilirim de şu an gerek yok.
Suyla birlikte ezmek istiyorum.
Can yeleğini çok yaptım.
Ve tavuk.
Rastgele sallayacağım ama ilk önce şunu kapayacağım. Aa bu arada şey uyanmış. Granny diğerleri de uyanmış. Yes.
Çünkü
Maskeyle göremiyorum ki. Çıkarsam ses yapmış olurum. O zaman da Granny gelir. O yüzden yapamıyorum.
Aa, buymuş. Şifreye de bakmadan buldum ama bu şu an işime yaramayacak. Gerçi eğlenmek için yarayacak da onun diğer parçasını bulacağım.
Şimdi yoğuralım.
Aa, ama ilk bir mermi dolduracağım ama sadece. Bir mermiyle 3'ü ya da 4'ünü halledeceğim.
Ben daha çok
Onu o yüzden izleyin.
çünkü bunları
Önce burayı kapatıyorum bak, şifre buymuş. Hiç bilmiyordum.
böyle
O door handle, yani door kapı, yani işte o silah şeyini bulmam lazım.
yoğuracağım. Böyle bir ezeceğim.
Aa evet.
Ezeceğim.
Diğeri burada da Granny de burada. Granny burada olabilir. Burada yok. Tamam, burada da diyeceğim, lazer patlamamış. Oy, son anda girdim galiba.
Kadar yeter oldu. Şimdi içine
Aynen. Dede geliyormuş. Grandpa yani.
hepsini yoğuracağım. Şimdi çok az oldu.
Orada biri vardı. O Green miydi?
Çok az
Green. Ha, Bob kahveyi mi içiyor yoksa?
koyuyorum.
Bob kahveyi mi içiyorsun?
Ve kat kat yoğuruyorum.
Bob.
Hadi bakalım.
Bakın kahve içmiş. Yok.
Yoğurma gibi oldu.
Kahve içse gerçi yazar. Aa, geliyor bile kahve içmeye. Şimdi Bob'un kahveyi içişini göreceğiz.
Sonra
Hadi iç. İçme oğlum, al iç.
şimdi bunları
İç sen amin abi, ne bakıyorsun? Bak kahveyi ilk önce eline alıyor, tamam, sonra.
şimdi içine karıştıracağım.
Lan. Hay ben senin yapacağın.
Sonra tavuğumuzu
Kalk. Kalk. Kalk, yapma yok, kalk. Hay ben senin gibi.
bence en çok
Anam.
suyu lafı gibi oldu zaten.
Buna Beck'in yakalanması lazımdı.
Var. Bunları sulu yapılmıyor tabii. Genelde herkes
Granny nerede la? Granny yok. Granny yok. Aa, Granny yok. Granny kayboldu la. Granny. Sesin geliyor ama yoksun kendin Granny.
bunu yapacağım. Ben de çocuklarımı
Çok iyi. Ben şimdi bunu buldum ya arkadaşlar. Bilmeyenler için bakın, izleyin. Şimdi bakın nereye gideceğim. Oğlum bir çıkıyorum bir gidiyorsun. Bir karar ver. Dede.
Yemek yapıyor çocuğuma. Bunu çok seviyor.
Granny yok.
O kadar çok seviyor ki özellikle bol sulu sever kendisi.
Granny yok ki.
Hanımefendi.
Granny yok.
Şimdi biraz tavuk.
Oo, rahatım o zaman ben. Granny nerede o zaman?
Tavukları daha
Beck yok.
Beni görünce sonra bırakıyorlar ya. Neyse bunları oraya bırakmayacağım. Burada biri beni gördün mü ölürüm. Bu sırada maskesini almam uzun sürebilir. Bir şey yapacağım ama ilk önce şurada bir bombayı aktifleştireceğim. Sonra dede. Ama dedeye dikkat edeceğim sonradan. Sadece dede sıkıntı. Çünkü dede sese gelmiyor. Granny ya da Beck ve Bob sese geliyorlar. Bari Granny galiba öldü. Granny yok. Kulakları var, kendisi yok. Beck sen de ölmüştün. Zaten Bob da ölmüştü. Bob'u biliyorum nerede olduğunu. Cennette şu an. Aa Granny sen burada mıydın? Kim bitirdin lan seni? Oğlum Bob niye gelmedi ya? Bob'un bari sesini duyunca geldiğini anlıyorum da. Ortaya gelmesi lazım onun da. Nerede? Abin nerede Bek? Bek abin yok. Abin senin Bob ya. Artık bu kadar yeter. Yetti vallahi. İşte kendim zarar gelmeyeceğim. O yüzden de buraya gittim. 3 ay ikisi ölmüş. Ne yapayım ya? Bob şimdi mi geldin? Bob kardeşlerin öldü. Ben senin göbeğine de totona da. Oğlum o göbeği açık bırakma ya. Sen bayılmamış mıydın? Ölüyorsun ölüyorsun geri geliyorsun. Ölüyorsun geri geliyorsun. Ama bunu ben yapmadım değil mi? Ben seni aşağı bir salayım. Aşağıda kal. Ben de şu gazı bir doldurayım abim ya. İzin vermiyorsun ya. Giy. Maskeyi lanet gitsin giy. Vallahi ben bir şey yapmadım Bobcuğum. Sen git. Tamam. Bir mermi doldurdum. Bunda da örümceği öldürmek istiyorum. Bir şov yapıp örümcek ölsün diye. Ses yaptığımdan gelecek de olabilirler.
Sen gel. Korktum. Puh senin suratına. Korkuttun mu? Nasıl 3 mermisi var? Ben bunu sonuna kadar doldurursam 5 mermi elde etmiş olurum. E daha iyi bu. Easy'de oynuyoruz bu arada. Ben şimdi bunları öldürüp hemen şov yapacağım arkadaşlar. Şov yapıp hemen videoyu kapatacağım. Tam şuradan. Alnının ortasından vurmak. Aa, vurdum. Nasıl vurduysam tam kafasının ortasından vurdum galiba. Örümcek uçtu resmen. Kelebek gibi. Ya bu bak ben buna polisini aldım. Şimdi zaman değil. Oğlum bu çok ağır amına. Ben burada bir bug yapmıştım. Onu acaba yaparım. Gel gel sen gel gel. Gel bir şuna bir bug yap. Bug görsün ya. Ya dura dura bug görmemiş. Gel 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 gel. Gergedan pucu. Gergedan olsun. Burada gergedan olsun. Gergedan böceği bunun adı. Böcüğü hatta böcüğü. Anam düştüm. Şimdi arkadaşlar havalı bir ölüşle hemen videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar abone olun. Bildirim zilini açın ve bir anda like patlaması yapın. Ve hadi görüşürüz. Oy kafam.